Merhaba, adım Talha, soyadım Koç. Selçuk Üniversitesi Ziraat Fakültesi Toprak Bilim ve Bitki Besleme Bölümü öğrencisiyim. Bugün bitkilerde sitokinez olayını kromozomların ayrılma ve bağlanma mekanizmalarıyla birlikte anlatacağım. Şimdi öncelikle mitotik evre dediğimiz bir evre vardır. Bu evre iki kısımdan, yani mitoz ve sitokinezden oluşmaktadır. Biz bugün sitokinez dediğimiz olayın üzerinde duracağız. Fakat bu sitokinez olayına ulaşmak için önce bitki hücremizin mitozu tamamlaması gerekiyor. Bitki hücrelerinde mitozun gerçekleşme aşamalarını inceleyecek olursak, şimdi profaz evresine baktığımız zaman ilk olarak çekirdek zarı erimeye başlayacak. Daha sonra şuradaki kromatin iplikler kısalıp kalınlaşarak buradaki kromozomlara dönüşecekler. Bununla beraber çekirdekçik ve endoplazmik retikulum da ortadan kaybolacaktır bu evrede. Metafaz evresine baktığımızda ise kromozomların hücrenin ekvatoral düzlemine şu şekilde ekvatoral düzlemde dizildiğini görürüz metafaz evresinde. Anafaza baktığımızda ise kardeş kromatitler şu şekilde birbirinden ayrılarak zıt kutuplara doğru çekilmeye başlar. Metafaz evresinde ekvatoral düzlemde dizilen kromozomlar anafaz evresinde zıt kutuplara çekilmeye başladılar. Telofaza geldiğimiz zaman ise hücrede bir uzama meydana gelir ve gördüğümüz gibi ara çeper oluşumu başlar telofaz evresinde. Burada da profazın tam tersi görülür ve bu telofaz evresinde bitki hücresi yavaştan sitokineze hazırlanmaya başlıyor aslında. Şimdi sitokinez olayını ayrıntılı şekilde açıklayacak olursam, mitotik evrenin ikinci kısmı çekirdek bölünmesini takip eden sitoplazma bölünmesidir. Bu sitoplazmanın bölünmesi olayına da sitokinez adı verilmektedir. Sitokinez, sitoplazma bölünmesiyle bir hücreden iki yeni hücrenin oluştuğu evredir. Sitokinez dediğimiz olay bitkilerde telofaz evresinde başlar. Bitki hücrelerinde sitokinez hayvan hücrelerinden farklı olarak gerçekleşir. Yani hayvan hücrelerinde boğumlanarak bir bölünme görülürken bitki hücrelerinde çeperden dolayı, yani çeper sert bir yapıdan oluştuğu için boğumlanma gözükmez. Bunun yerine bitki hücreleri ara lamel oluşturarak bölünmeyi gerçekleştirirler. Diğer bir fark ise profaz evresinde bitki hücrelerinde sentrozom olmadığı için iğ ipliklerini sitoplazmadaki mikrotübül dediğimiz proteinler oluştururlar. Bitki hücrelerinde telofaz sırasında Golgi aygıtından salgılanan mikrotübüller hücrenin orta kısımlarına doğru ilerleyerek hücrenin ortasında hücre plağını oluştururlar. Şekil üzerinden de bakacak olursak şuradaki Golgi aygıtlarından salgılanan mikrotübüller Şu işaretlediğim mikrotübüller, buna kesecik de denilebilir. Bu kesecikler hücrenin ortasından başlar ve zara değinceye kadar şu şekilde burada birikmeye devam eder. Bunun yanı sıra hücre plağının oluşumu ve ara lamel yani ara plak oluşumunu da gözlemlemek mümkün. Aslında burada gerçekleşen süreç şudur. Burada kesecikler birbiriyle kaynaşır ve aslında şu düzlem boyunca az önce işaretlediğim kesecikler burada birikerek birbiriyle kaynaşır ve şu düzlem boyunca kesintisiz bir hat oluşturmayı hedefler. Daha sonra buraya baktığımızda bu hat oluşmuş olur. Yani az önceki mikrotübüller bu hatı oluşturmuş olur. Yani bu oluşan hata hücre plağı veya ara plak denir. Keseciklerin kaynaşması sonucunda ise hücre bölünerek burada da gördüğümüz gibi her biri kendi plazma zarına sahip iki yavru hücre oluşur. Her biri kendi plazma zarına sahip iki yavru hücre oluşur. Ee, yani şuradaki hücre zarıyla şuradaki hücre zarıyla şuradaki yapı yani ara plak tamamıyla kaynaşarak diğer hücreden bağımsız hale gelir. Aynı durum buradaki hücre için de geçerlidir. Buradaki hücrenin hücre zarıyla şuradaki ara plak yani hücre plağı da diyebiliriz. Bu kaynaşarak diğer hücreden bağımsız hale gelir. Sitokinez sonucunda ise hücreler birbirinden ayrıldığından dolayı her hücre başlangıçtaki ata hücrenin kromozom yapısına ve D N A'sına sahip olur. Yani genetik açıdan birbiriyle aynı çekirdekler oluşur. Böylece sitokinez tamamlanmış olur. Anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.